Hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün yeni bir turnuva gördüm. Ejderha turnuvası. Ee, aslında buranın ödülleri fena olmuyor açıkçası. beş yıldız food vesaire verebiliyorlar. Ya bazen de gidip geçen seferde de olduğu gibi nadirlerle beraber e, şey yapın dediler. Gittiler bundan on tane verdiler mesela. Ee, nereden? Heh, buradan. Bundan on tane verdiler mesela. Yani bazen gerçekten güzel ödüller veriyorlar. Bazen kötü ödüller veriyorlar. Ama Ee, şöyle söyleyeyim. Zaten ejderha şeyi var. E, etkinliği var. Şeyde, K V K'da. O yüzden ben böyle Türkçe yapayım. Sizin için belki daha rahat olur. Evet, geldim. Hem de şöyle bir şey var. Oyunun şu anda gerçekten en iyi karakterlerinden iki tane hiçlik, e, biliyorsunuz ki Ukrayna'daki savaş için getirdiler. E, o yüzden de biraz kuvvetli olmuş açıkçası. E, iki x vesaire yok. Sadece bunlarda on x var. Tuhanarak'ı almasaydım belki açabilirdim ama Tuhanarak'ı aldım. O yüzden hiçlik parçası, hiçlik taşı açmayacağım. Karakterler inanılmaz güzel ama. Yani ne kadar güzel olduklarını size şu arena sıfırlandı ama e, savunma değil. Aşamalar, pardon, en iyiler. Arena sıfırlandığı için heh, tamam, güzel. Ya burada yani üstlerde bitiren herkes kullanıyordu. Şimdi sıfırlandığı için tam gözükmüyor birinci olanlar vesaire. Ama yani artı birini bile bulmuş adam. Daha hero yeni çıktı. İkisi beraber inanılmaz güçlü. Üzerine bir de bu karakter bir H P base, e, bir karakter. Şayet Mariçka, zaten Mariçka e, kocasından biraz daha iyi. O her yerde kullanılıyor açıkçası. Şayet elinizde e, taş varsa ve merhametiniz yakınsa açabilirsiniz. Barbarlarda olması lazım. Yok. Acaba neredeler? Neyse, önemli değil. Sen, sancak. Tamam. Yani beş, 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 beş. <laughs> Kötü olduğu hiçbir yer yok. İnanılmaz iyi bir karakter. Ya umarım çıkar size. Ben açmayacağım dediğim gibi. Neyse, konumuza gelelim. Konumuz ee, bu. Ejderha turnuvası ama sadece keler adamlarla. Şimdi bunu nasıl yapmayı planlıyorum? Bunu açıkçası bir deneme yaptım bir kere. Şimdi ikincisini yapacağız hep beraber. Buradan den- denediğim ekip bu oldu. Bir de bunların yanına yem koyalım. Şöyle gidelim. Sadece gruplara göre. Yem koyarken de şuna dikkat edin. Yeminiz de sadece e, şeylerde olması lazım. Keler adamlarda olması lazım. Bunu unutmayın. Şimdi hepsi keler adamlarda bu karakterlerin. Bir başlayalım.
Ya benim Pythion'um biliyorsunuz zaten. Beraber dizmiştik. iki yüz hızı var ama yani öldürtmez açıkçası. Çok zor öldürtmesi. Yani öldürtmez dediğim kendi ölmez, öleni de kaldırır. Güçlendir de veriyor üzerine. Can da basıyor. Aslında yandakilerin ölmesi işimize geliyor çünkü güçlendir buff'ıyla hem de hasar alıyorlar. Şeyler ölmüyor. Diğer Venomage ölmüyor. Zehir büyücüsüydü sanırım. <clears throat> Bu böyle <clears throat> yirmiyi üç gem kasarak yapabileceğiz muhtemelen. Ama yani yirmi beşi yaparsam biliyorsunuz ki K V K için daha iyi. Turnuva için daha kötü. Hmm, nasıl bir sistem yapsak bilmiyorum. Fakat şöyle bir şey var. O gelen bonus K V K'da, e, yüz run'da mı ne bitiyor? Ben burada yüz run yapsam bin altı yüz bin sekiz yüz puanı falan anca görürüm sanırım. yüz run'da bin sekiz yüze falan tekabül ediyor. bin sekiz yüz puan da bana yetmez. O yüzden daha fazla puan çıkmam lazım. Muhtemelen sadece yirmi döneceğim. Yani bir <clears throat> izlediğimde boss'ta biraz bir tökezledik. Geri kalanında iyiyiz. Yani Pythion'a daha hasar bile vermiyorlar zaten. Bir de Pythion'un rengi de buraya ters. Yani mavilere kırmızı kuvvetli biliyorsunuz. O yüzden zor ölmesi açıkçası. Yani zehir büyücüsünü de sevdim. Kötü değil ama iyi bir karakter de değil açıkçası bence. Bir epi'ye göre okey. Hiçlik türü de bir epik değil. O yüzden fena durmuyor. E şimdi yandakiler de ufak ufak zehir verebiliyor. Çok <laughs> düşük bir şansla. Muhtemelen gidip ee, Venomage'i şey yaparsam, yani benim kasılı olan zehir büyücümü lider yaparsam bir de ekstradan isabet alır. Onların da tutturma şansını biraz daha arttırırım ve belki daha hızlı dö- dönerim. Ama benim için üç dakika yeterli. Zaten hızlı dönmenin çok önemli olduğunu düşünmüyorum ben. Bir tek Ateş Şövalyesi'nde hızlı dönüyorum. Onda da güzel bir takım yaptım. üç kişi dönüyorum. O da dört dakika sanırım. Ama onu da ayarlayacağım. Belki bir üç üç buçuk dakikaya çekebilirsem Ateş Şövalyesi'nde de yem kasmayı planlıyorum. Ee, yani güzel gidiyorlar.
Gördüğünüz gibi üç dakika yirmi üç saniyede, yani fena değil. Ama gerek yok. Ee, neden gerek yok? Algılama seti var. O yüzden gerek yok. Bugünlük bu kadar olsun. Bu video biraz daha böyle hani çerezlik bir video açıkçası. Eğer K V K yapacaksanız ve Python'unuz varsa bir de neler kullanabilirsiniz ona bakayım, bakalım. Ya Python'unuz varsa zaten bu karakter canavar. Yanına e, A O X olabilir. Zehir büyücüsü efsane olur. Yani burada yem kasmak zorunda değilsiniz. Ödüllerini alın. Ödülleri gerçekten güzel. Burada kasılacak bir karakter yok açıkçası. Yani oynanacak. Bulamadım açıkçası ya düzgün bir karakter buraya. Ya Kuluçka Lord'u nasıldı? Yok. Buna da hiç ihtiyacınız yok. Hı-hı. Yani burada güzel olan şey Razin. Eğer Razin'iniz varsa Razin iyi olur. Razin, Pythion ve Zehir Büyücüsü üçlüsüyle yaparsınız. Yanına da üç tane, iki tane Keler Adam endeksinden yem koyun. Ne olur yani şeyden dolayı. Yoksa herhangi bir yemi koyarsanız burada bu etkinlik saymaz size bu turnuva. Bu turnuva sadece keler adamlar olduğu için saymaz. Haberiniz olsun. Umarım güzel ödüller verirler. Bir de şeyle birleştirdikleri için, K V K ile o bonusla birleştirdikleri için tadından yenmiyor. Yem de e, kasıyorum ben. Beğendim. Ha, direkt sadece şeyi, adı nedir? Bir de zehir büyücümü göstereyim size. Evet, burada zehir büyücümü sadece buraya özel dizseydim şey yapacaktım. Biliyorsunuz yenilenme artı ölümsüz set. Bir bakayım. Sanırım ölümsüzdü ama yine de bir kontrolü edeyim. Evet, yenilenme artı ölümsüz set yapardım. yüzde on sekiz can gelirdi her round başı. Yani o zaman hallolurdu. Kalıntıları da böyle dizilmiyor. Şeyler pardon, ustalıkları da böyle dizilmiyor sola dönecekken. Bunun alınması lazım. on sekiz hız. Bir de buradan yirmi dört hız da geliyor. Bunun hızını bu şekilde üç yüze çıkarmanız la-, lazım. Ee, bu da arada bir sizi doldurduğu için, dönüş metrenizi doldurduğu için bir şekilde üç yüze çıkıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ee, başka söyleyecek bir şeyim var mı? Şöyle bakayım. Hayır, yok. Şunları da açalım. Son. Onlu bir şekilde. Bekletiyordum sizin için.
Yani ne kadar fazla yüksek gelirse böyle çok iyi olur. Başrahibe fena değil yine. Gelirse kullanırız. Ya buradan zaten güzel bir şey gelmesini beklemiyoruz ya. Buradan ruh tüccarına gelmesini bekliyoruz. Geldikten sonra da alıyorum. Şu anda daha karar veremedim kime gideceğim. Çünkü burada da şöyle bir strateji izliyorum. Neyse burayı sonra anlatayım. Aldık şeyleri zaten. Burada buradan bunları topladık mı bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da mutlu olurum. İyi günler.